Kardeşim böyle böyle dediler yani biz işte bizim hocamız var anne için şey yapmıştı, dua etmişti işte. Böyle böyle kendi aramızda konuşmuşlar değerli kardeşlerle beraber. Demiş işte İngiltere'ye gitmek istiyormuş. İngiltere'de işte müsaitsen gelip senin misafir olmak istiyor diye. Ben de buyur dedim, gelsin başımızın üstüne, annemin misafiri dedim, benim misafirim. Annemin değeri benim değerim dedim. Buyursun gelsin dedim. Ondan sonra tabii telefonu kapattım. O gün aa dedim ya benim dedim gelecektim ama dedim benim çok önemli işlerim var dedim. Ben nasıl yapacağım dedim böyle. Ya dedim keşke gelmeseydi böyle kendi kendime. Acaba dedim söylesem hani gelmesin mi başka zaman gelsin diye acaba dedim hani ayıp olur mu dedim. Dedim işlerimi halletmeye çalışayım, o buradayken şey yapmamaya çalışayım. Yarın gelecek işte dedi. Ben de şöyle de böyle de neyse nasıl yapacağım işlerimi halletmeye çalışıyorum ama içimden böyle ya keşke gelmese diye sürekli şey yapıyorum. Yarın gelmese bari diyorum. Çünkü bugün işlerim var, onunla ilgilenemeyeceğim, ayıp olacak diye üzülüyorum böyle yani. Ondan sonra baktım dedim gideyim Allah Celle ne yaptıysa artık onunla beraber giderim artık gideceğim yere. Bir şekilde artık şey yapacağız yani, halledeceğiz yani, durumu izah edeceğiz yani tabii. Gittim işte gece şey gelecekti, sabaha karşı burada şey olacaktı onun, uçağı olacaktı. Gece ben de kalktım, ibadetime başladım tabii. O zaman zarfı içerisinde artık namazlarımı kılıyorum yani. Yavaş yavaş estağfurullah çekmeye çalışıyorum işte günde 1000 tane olsa 2000 tane olsa la ilahe çekiyorum. Estağfurullah tesbih çekiyorum yani. Dikkat etmeye çalışıyorum, haramdan kurtulmaya çalışıyorum. Tabii bunlar da bir günde olup biten şeyler değildi yani. Zamanla arınmaya başlıyorsunuz yani değerli kardeşler. Arabaya bindim işte benimle havaalanı arasında 2 saatlik bir yol var. Gidip onu alacağım yerde. Tam böyle arabaya bindim gidiyorum böyle yolda gidiyorum onu alacağım. Telefon geldi ya şey dediler abi dediler kusura bakma dediler ya biz iptal oldu bizim uçuş gelemiyor dediler yani. Ben sevineyim üzüleyim yani bilemedim yani. Neyse geldim ben eve geldim böyle üzerinde bir ağırlık çöktü bir şey çöktü böyle. Hani insan bir şeysini kaybeder böyle çok üzülür veya da birisi ne bileyim yani çok başınıza feci bir şey gelir kaza gelir böyle daralırsınız ya böyle acaba ben böyle bir daralma girdi içime Allah'ım dedim yani affet dedim Allah'ım ben dedim istemedim dedim acaba dedim hani istemiyordum bugün gelsin diye acaba bundan mı oldu böyle diye tövbe dedim Allah'ım dedim affet beni dedim yani ben yani hata ettim dedim Allah'ım dedim en hayırlı bir şekilde dedim lütfen dedim gelsin dedim ben onu en güzel bir şekilde her şeyimi durduracağım ona hizmet edeceğim diye söz verdim Allah'a Celle. Böyle kendi kendime baktım telefon çaldı tekrar. Bir saat 2 saat galiba geçti geçmedi. Telefon çaldı tekrar. Ya dedi kardeşim biz dedi tekrar şey aldık bilet aldık geliyor dedi. Sen dedi akşam onu alabilir misin dedi. Tabii ki dedim başıma. Bu sefer öyle bir heyecanla bekliyorum akşam olmasını. Akşam olsa da gitsem onu alsam karşılasam diye. Her şeyi unuttum o anda. Durdu her şey. Onu bekliyorum yani. Bir heyecan bastı beni.
Gittim onu havaalanından aldım. Şimdi dedim ki ya dedim kardeşim dedim şimdi gelecek de misafir ben tanımıyorum dedim. Hani ne yapayım, otele mi götüreyim, eve mi götüreyim, nerede yapacağız? Veyahut da hangi şehre götüreyim, Londra'ya mı götüreyim, Manchester'a mı götüreceğim, Oxford'a mı götüreyim, hangi şehre gitmek istiyor, oteli orada ayarlayacağım. Ya dedi abi oraya gelecekmiş, oraya geldiği zaman seninle konuşacakmış artık ne gerekir sen yaparsın. Sen sadece onu havaalanından al yeter dedi. Eyvallah dedim. Telefonu kapattım. Gittim havaalanında beklemeye başladım. Zaten televizyondan da yayınlarda da izlediğim için onu tanıyorum ama o beni tanımıyor. İnanın değerli kardeşim, havaalanında yani yüzlerce insan içerisinde bir güneş gibi böyle parlayarak bir beyazın içine mesela siyahı koyarsın ya, bu şekilde içine sırıtır böyle. O insanın içine sırıtır bir şekilde böyle bir nurla havaalanında içeri girmesi zaten beni etkiledi zaten yani. Bilmiyorum nasıl bir şeyse artık yani. Allah Celle olan bir şey de Allah Celle olan bir şey yani. Geldi işte aldım arabaya. İşte nereye götüreyim dedim hocam. Nereye gitmek istersiniz? Ya dedi götür eve doğru götür dedi. Yani götüreyim dedim. Yola çıktık işte geldik dedim abi dedim yani işte daha erken dedim eve gitmek istemiyorsun. Londra'da görmek istediğiniz bir yer varsa yani ne bileyim veyahut da Oxford'da işte götürüp gezebileceğim birçok yer var dedim. Nereye gitmek istersin? Nasıl bir şey istersin yani veyahut da nerede kalmak istersin? Ya dedi geldim seni görmeye geldim dedi. Böyle bir sohbet ederiz kendimize dedi. Tanışmış oluruz dedi. Allah razı olsun dedim ben de böyle yani. Nereye götüreyim dedim. Ha, nereye istiyorsun götür dedi. Beni şeye götür ya. Tarlaya marlaya bir yere götür dedi. Burada hani böyle şey yok mu dedi yani. Ben de şeye gitmek istemiyorum. Hani bir de şehir içine oraya buraya gitmek istemiyorum. Dağlık bir yer varsa ağaç, ormanlık bir yere götür. Yani köylere götür. Köy gezeyim kendimize. Şaşırdım yani. Biraz bana tuhaf geldi. Çünkü İngiltere daha önce benim misafirlerim geldi. Hepsi şuraya gitmek istiyorum, buraya gitmek istiyorum. Beni buraya götür, oraya götür diye sürekli yani farklı şeylerin istekleri var. İngiltere geliyor, şuraya görmek istiyoruz. İngiltere gelmiş, şurayı, burayı görmek istiyoruz diye istekleri var. Bu farklı bir istek söyledi bana. Tuhafıma geldi tabii. Geldik bizim oturduğumuz, bizim yaşadığımız şeye geldik. Şehre geldik. Kasabaya geldik. Götür gidin de köy yollarını bir gezelim desem. Tabii ki gidiyoruz böyle. Ya dedi kardeşim dedi burada hiç şey yok mu? Geyik meyik yok mu dedi burada. Ben de vallahi abi dedim burada yani yaşıyorum uzun zamandır değil mi? 15 yıldır, 20 yılda yakın burada yani yaşıyorum dedim ama yani 15 yıldır o zamanlar. Hiç dedim geyik meyik rastlamadım. Bu yolda her gün gidip geleyim burada geyik meyik yok. Ya da ister misin de geyik önüme çıksın. Yani böyle biraz şey geldi bana tabii ki. Hani laf olsun diye şey olsun diye. Olsun dedim yani bir geyik olacaksa ben görmedim ama dedim olsun bakalım. Ondan sonra telefonu böyle eline aldı. Videosu şeyini açtı. Kamerasını açtı. Şu şekilde durdu değerli kardeşlerim. Allah'ım dedi çıksın dedi bir geyik çıksın dedi. Geyik çıksın görelim dedi. Bir. Araba kullanayım ben yavaş gideyim bir köy yolları. Çok azami hızdan gidiyoruz hani. Bir baktım ondan sonra geyikler böyle ardı ardına yolun üzerine dikilmiş. Böyle sanki bize hani böyle bir devlet başkanı bir yere gelir ya böyle askeri bir şey olur ya değerli kardeşim biraz sıra olur ya böyle hani beklerler ya böyle selam verir ya. Öyle sanki selam vericesinde hepsi böyle dizilmiş yolun kenarında böyle 1, 2, 3, 5, 10 derken böyle gidiyor yani. Geyik istedi böyle geyik çıktı ve çekiyor bunu. Allah'ım dedim bu nasıl bir şey olabilir? Ve hepsi de böyle durmuş yani. Hani Resmen şey girmişler yani. Bir kıtaya girmişler böyle. Askeri kıta gibi. Yolun kenarında bekliyorlar yani. Nasıl böyle bir şey? Bir anda böyle bir şey oldu. Tuhafıma geldi. Ben bugün her gün bu yolu gidip geliyorum. Böyle bir şey ben görmedim. Bu geyik de nereden çıktı diye. Merak ettim yani. Bir merak uyandırdı bende. Hiç uyumadık. Sabaha kadar böyle arabada köy yollarını gezdik değerli kardeşlerim. Sohbet ediyoruz. Anlatıyor işte bana. Namaz kıl, namaz nasıl bir şey, ibadet nasıl bir şey. İşte İngiltere'den konuşuyorum. İngiltere işte sosyal hayatını anlatıyorum. O da işte kendi yaşadıklarını, sonradan hidayete erdiğini, tamam mı? Bu kendini anlatıyordu bana. İşte ailemi konuşuyorduk. Ben merak ettiğim sorular vardı ya sizi niye seviyoruz şöyle böyle. Konuşmaya devam etti. 2 gün 2 gece biz beraber kaldık. 2 gün 2 gecenin sonunda onu havaalanına götürdüm. Havaalanına götürürken benim ailemin sürekli bana söylemiş olduğu bir şey vardı ya. Sen maneviyatı yüzündeki bir şey görmüyor musun? İşte ben de diyordum ya ben izliyorum ama hani yüzünde bir yazıymış yok, bir maneviyat bir şey görmüyorum diyordum. Yaşamıyorum diyordum yani. Havaalanına giderken havaalanında dedi şurada oturalım dedik, biraz daha şey var, uçağı var dedik yani. Oturduk, ondan sonra o havaalanında bir maneviyat yaşadım değerli kardeşlerim. Yani inanılması, anlatılması bile güçlük yani. Şimdi yüzündeki o yazıları ve yüzündeki o maneviyatı böyle içime sindi onun sevgisi. Yani bu nasıl anlatılır bilmiyorum ama yani bunun ancak hani benim ailem daha önce bana söylediği şey, ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Bunu yaşayarak ancak anlayabilirsiniz. O maneviyat yani o sevgi yani bir aşk yani doğmaya başladı içinde ve artık o vücudum titremeye başladı ve terlemeye başladım ve bilmiyorum yani ne yapacağımı, kime nasıl neyi anlatacağımı da bilemiyorum yani. Anlatmak istiyorum ama ya ne yaşadı, ne yaşadı diyecek bilmiyorum ama bu çok büyük bir zat, bu çok büyük bir zat diyorum yani. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Var bir şey var ya bu zatlar. Anlatıyorum böyle durmadan. Ya kime anlatayım? Dalga geçiyor. Ya bu seni büyüledi, yok sana şöyle yaptı, yok seni şey çarptı, cin çarptı seni, yok seni kaybettik. Ha ben dedim bir geleyim dedim. Dükkana geldim. Ben dükkanım var, işletmem var değerli kardeşim. İşletmecilik yapıyorum İngiltere'de. Helal harama pek fazla uymuyoruz yani. Allah Celle uymuyorduk daha doğrusu değerli kardeşlerim. Kendimce bir karar aldım dedim. Bu saatten sonra dedim haram olan her şeyden vazgeçiyorum. Evim var, bankadan krediyle almışım. İş yerim var, haram satıyorum. Param var birikmiş, içine haram ulaşmış. Sıfırdan dedim ben başlıyorum dedim. Sıfır. Her şeyi sünger çektim. Tövbe ettim o günden sonra Allah Celle Celaluhu'nun yardımıyla o günden beri de temiz yaşıyorum. Bunun hepsi tabii ki önce Allah Celle Celaluhu sonra da ona borçluyum yani. Allah Celle Celaluhu olmasa tabii ki bu olmayacaktı. Onun vesilesi Allah Celle bana bu hidayeti nasip ettiği için Allah Celle ne kadar şükür ve hamd etsem de azdır yani. Onu tanıdım. Peki ondan sonra ne oldu?